Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu videoda bu majör minör hikayesi nedir? Ondan bahsedeceğim. Ee, birazcık her şeyin temeline ineceğim. Yani ilk başta müzik teorisi hazırlanırken lir denen bir enstrüman var. Şimdi bu lir şöyle meleklerin çaldığı işte dört telli, üç, dört mükemmel yazımla dört telli, bu melekler böyle çalar ya, yay gibi bir enstrüman. Bu lirin dört tane teli var. dört tane tel. Dolayısıyla ilk müzik teorisi yazılırken bildiğimiz işte dört tane sıralı ses. bir, iki, üç, dört fark etmez. Bu dört tane ses var. Arkasından buna dört tane ses daha ekleniyor. Ve toplamda sekiz adet ses. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve buna bir dizi deniyor. Şimdi sekiz tane ses var ve bu dizilerin arasından geçişler var. Bunu nasıl oluşturdu? dört artı dört. Ne yaptı? Eşittir bir dizi. sekiz tane ses. Bu modlu deniyor. Bu sisteme modüler müzik, yani modlu sistem deniyor. Ve kendi içinde değişir bu dörtlüler. Bizim kullandığımız sistem bu sistem değil. Biz majör minör sistemini kullanıyoruz. Peki majör minör ne? Ee, majör minör sisteminde bir dört artı dört değil de beş artı dört olacak şekilde kullanılır. Yani bu ne demek? bir, iki, bir diye yazmayayım. Ee, bir, iki, hadi yazayım. bir, iki, üç, dört, beş. Ve beşten sonra altı, yedi, sekiz. Buradaki olay şu. Bir kesişim sesi var. Bu kesişim sesine dominant ses denir. Dominant ses ne demek? Hiçbir önemi yok. Konusu gelmişken işte laf olsun ne söyledim. Dominant ses demek. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz ve bir birleşim yeri var. Toplamda sekiz tane ses var. yedi tane nota var. Neden? Çünkü bunu do varsayalım. Re, mi, fa, sol, la, si, do olacak ve bu iki do aynı nota, farklı ses. Dolayısıyla buna bir dizi, bir gam, bir oktav, birkaç ismi var. Şimdi bunlar bir beşli, bir dörtlü şeklinde oluşuyor ve iki türü var batıda. Biri majör, diğeri de minör. Minörün kelime anlamı küçük demek. Majörün kelime anlamı da büyük demek. Şimdi bu majör ve minör de sekiz sesten oluşuyor. Hiçbir şey değişmiyor. Yani ilk birinci sesimiz değişmiyor. Bunların isimleri değişmiyor. Hala da do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Majörde de do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Minörde de do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Yalnız bu seslerin arasındaki mesafeler değişiyor. Şimdi şuraya şöyle bir şey yazacağım. Do, re, mi, fa, sol, la, si ve do. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Bu bir e, piyano görseli olmaya çalışacak. Bakalım olabilecek mi? Do, re, mi, fa, sol, la, si ve do. Siyah tuşları da yapalım.
Evet. Hiç baktınız mı ee, bilmiyorum piyanoya. Piyanonun işte ilk oktavı aşağı yukarı böyle bir şey. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bunlar sesler arasındaki mesafeler. İki ses arasına iki türlü ifade, daha doğrusu üç türlü ifade ediliyor. Bir tanesi tam, daha doğrusu büyük ikili, küçük ikili ve artık ikili. Artık ikili, artı iki. Artık ikili olacak şekilde ifade ediliyor. Bunu boş verin şimdilik. İki ses arasındaki mesafeyi şimdilik bir tam ya da bir yarım diyeceğiz. Yani bir tam ses demek do re arası bir tam. Gördüğünüz üzere uzun. Burada da bakalım piyano görselinde. Do re arasında bir ekstra ses daha var. Bu ekstra ses siyah tuş re mi arasında da var. Çünkü re mi arası da bir tam. Ama mi fa arasında yok. Mi fa arası yarım. Şimdi piyano yarım ses yarım ses ilerleyen bir enstrüman. Yani do, do'dan yarım ses sonrası. Re, re'den yarım ses sonrası. Mi ve mi'den yarım ses sonrası. Neresi orası? Fa. Yani mi fa arası zaten yarım ses olduğu için mi'den yarım ses giderseniz hemen fa'ya gelirsiniz. Siyah tuşların ne olduğunu şimdilik söylemiyorum farkındaysanız. Fa'dan yarım ses sonrası ve sol. Çünkü fa sol arası da tam aralık. Sol la arası da keza sol la burası tam aralık. La si arası da tam aralık. Si do arası da görebileceğiniz üzere yarım aralık. Şimdi iki tane de ayraçımız var. Bunlardan bir tanesi hashtag işaretine benzeyen diyez. Diğeri de şöyle B'ye benzeyen bemol. Bunlar tek başlarına hiçbir şey ifade etmezler. Ancak bunlar inceltilmiş ya da kalınlaştırılmış sesler için kullanılır. Yani diyez diye bir nota olmaz. Bemol diye de bir nota da olmaz. Bu diyez ya da bemol inceltilmiş ya da kalınlaştırılmış sesler için kullanılır. Yani burası do. Do'dan biz do'yu yarım ses inceltirsek eğer şayet re'ye değil de nereye geliriz? Şuraya geliriz. Burayı ifade ederken do'nun diyezi, yani burasının adı ne olur? Do diyez olmuş olur. Şimdi diyelim ki re'deyiz ve re'den yarım ses geriye geliyoruz. Kalınlaştırıyoruz. Yine aynı yere geleceksiniz, öyle değil mi? Yine aynı yere geldin. T'nin tam üstüne geldi, çok ciddi ama. Buranın adı bu sefer ne olacak? Re bemol olacak değil mi? Yani bemol nasıl gösteriyordu? Şöyle. Dolayısıyla re bemolle do diyez aynı ses. Piyanoda ikisinin de yeri nerede? Do buradaysa do'yu yarım ses inceltirseniz buraya gelirsiniz. Ne dersin? Do diyez. Diyelim ki re'desin. Yarım ses geri geldin, buraya geldin. Ne dedin? Re bemol. Aynı ses. Ama do diyez ve re bemol birbirine eşit değildir. Yani do diyez ve re bemol aynı sestir ama farklı iki notadır. Ee, armonide şunu bilmeniz gerekir. Armonide do başka, re başkadır. Do diyez re bemole eşit değildir çünkü biri do, biri re. Bu isimler e, farklılık göster yani farkı çok belli eder ve aynı sayılmazlar. Enstrümanda biz aynı yere basacağız. Bizim için şimdilik yani başlangıçta hiçbir şey değişmeyecek. Dolayısıyla sizin için evet do diyez ve re bemol aynı iki nota sayılabilir şimdilik. Bu majör ve minör hikayesi şöyle. Tekrar oraya geri dönecek olursam bu arasındaki sistemden ibaret. Yani bu do'dan do'ya bir dizi çizdiğinizde ortaya çıkan bu aralıklar iki tam bir yarım ve üç tam bir yarım bizim majör formülümüz. Hemen şu boşluğa şöyle yazalım. Majör iki tam bir yarım üç tam bir yarım. Oldu mu? iki tam bir yarım T, şunun T'si düzgün olsun. üç tam bir yarım. Bu nedir? Bizim majör formülümüz. Şimdi e, do'dan do'ya hiçbir diyez ya da bemol almayan başka bir majör dizi yok. Diyez ya da bemol almayan tek majör dizimiz do majör dizi. Bunu bizim ana ton kabul etmemiz, yani bütün tonların çıkışı olarak kabul ettiğimiz do majör notası e, dizisinin sebebi bu. Çünkü diyez ya da bemol almayan ilk, e, daha doğrusu tek majör dizi. Şimdi her majör dizinin bir de ilgili minörü bulunur. İlgili minörü. Bu ilgili minör, ilgili minör olmasının sebebi bununla aynı diyez ve bemolleri almasıdır. Yani bir şeyin, bir dizinin ilgili minörü, ilgili majörü ile aynı diyez ya da bemolleri alır. Şimdi bakıyoruz bu herhangi bir diyez bemol almış mı? Almamış. Dolayısıyla bunun ilgili minörü de herhangi bir diyez ya da bemol almayacak. Ve ilgili minörü bulurken karar sesinden, buradaki de değil mi? Karar sesi nedir? Başlangıç ya da bitiş sesiniz. Aynısı. Bir buçuk ses aşağıdaki sestir. Ben buradan başladığım için buradan aşağı gitmek yerine buradan bir buçuk ses aşağı inersem ilgili minörünü bulurum. İlgili minör nedir? Buradan yarım ve buradan tam. Ne oldu? Bir tam bir yarım. Toplamda bir buçuk ses gitmiş olduğum ve la notasını buldum. Yani la minör dizisi do majör dizisinin ilgili minörü. Şimdi la minör dizisini şuradan yazalım. Bir diziyi yazmak için la'dan başlayıp la'ya kadar gitmem yeterli. La'dan sonra hangi nota gelir? Do, re, mi, fa, sol, la, si. Do yarım değil mi? Re, mi, fa ve sol. La, si, do, re, mi, fa, sol benim la minör dizim. Tabii ki bir de la'yı unuttuk. Geri koyalım. Şimdi bunun aralıklarına bakalım. La, si arası bir tam aralık. Si, do arası bir yarım aralık. Re, mi arası bir tam aralık. Re, mi arası bir tam aralık. Mi, fa arası bir yarım. Fa, sol bir tam. Sol, la yine bir tam aralık. Bu arada bu e, minör dizisi, minör dizi kendi arasında üçe ayrılır. Bu üçünün ne olduğu şimdilik bizim söz konusu olan konumuz değil. Sadece buradaki olan yani natural, Bir diğer adı eolik. Eolik minör dizisi. Bu, bu neymiş acaba? Bitki, ot gibi bir şey. Neyse. Ee, minör, natural ya da eolik dizi bizim kastettiğimiz hiçbir şeyine dokunulmamış dümdüz la, si, do, re, mi, fa, sol, la'ya natural ya da eolik minör ya da direkt minör dizi denilebiliyor. Şimdi bir tam bir yarım, iki tam bir yarım, iki tam yazalım. Onu da şuraya yazalım hadi, minör diyelim. Bir tam, bir yarım, iki tam, bir yarım, yine alta gelecek iki tam. Siz bir dizide bir diziyi yazarsanız baştan sona doğru mesela si, do, re, mi, fa, sol, la, si. Hadi buraya örnek olarak yapalım. Öncelikle bir dizinin olması, dizi olabilmesi için sekiz tane sese ihtiyacı var ve o ses başladığı notadan gidecek. Si dedik, si'den başlayalım. Si, do, re, mi, fa, sol, la, si. Şuraya da yazalım. Si, do. Neden buraya da yazıyorum? Birini minör, birini majör yapacağım. Re, mi, fa, sol, la, si. Şimdi bunların belirli pratik yolları var. Ee, şuraya minör diye not düşelim. Pratik yolları var. İşte beşli çemberi var, zat var, zıvırt var, diyez, çem, diyez sırası, bemol sırası filan. Bu bilgileri bilmeden e, şimdilik onları kullanmadan minör ve majör neymiş yapalım. Şimdi bir dizi yarattık. C'den C'ye gittik. Bir tane daha yaptık. İkisi aynı dizi bunların başlangıçta. Ancak bunlar ne minör ne majör. Çünkü iki tam bir yarım, üç tam bir yarım da değil. bir tam bir yarım, iki tam bir yarım, iki tam da değil. Bu aralıklar hiçbirine uymuyor. Bakarsanız bunu görürsünüz. Peki bu aralıkları biz eğer ki buna çevirirsek majör olur. Buna çevirirsek minör olur. Üsttekini minör yapalım. Şimdi minör olması için bir tam bir yarım, iki tam bir yarım, iki tam aralığa ihtiyacım var. Yazalım. Sanki yapmışız gibi. bir tam, bir yarım, iki tam, bir yarım ve iki tam. Bu aralıklar böyle olursa bunun minör olacak. Şimdi şuna da majör yapalım. Buna ne dedik? Minör. Şöyle yapalım. Buna ne dedik? Majör. Bunu da majör yapacağız. Majör yapmak için neye ihtiyacımız vardı? iki tane tam, bir tane yarım ve üç tane tam. Tekrar bir yarım. Öyle değil mi? Bakalım. iki tam, bir yarım, üç tam, bir yarım. iki tam, bir yarım, üç tam, bir yarım. Şimdiki hadi bunu minör yapalım. Si do arası kontrol edelim buradan. Bir yarım ses. Ama bizim si do arasını tam yapmamız lazım. Yani si ile do'nun arası kapalıyken bizim bunu açmamız lazım. Biz neyle açacağız bunu? İki tane ayraçımız vardı. Diyez ve bemol. Şimdi si'ye dokunamam. Eğer si sesine dokunursam akorlara ya da dizilere başladığımız ses ismini verir. Dolayısıyla bunun si minör olması için si'den başlaması gerekli. O yüzden ilk sese dokunamam. İlk sesimiz yüzde yüz si olmak zorunda. İkinci sesime dokunacağım. Si ile do arasını açmak istiyorsam eğer do'yu C'den, C'den pardon, uzaklaştırmam gerekir. Uzaklaştırmak için de si, bu do'ya diyez koyarım ki Eğer do'ya diyez koyarsam do yarım ses incelir. İncelirse sağ tarafa, yani yukarı doğru kayar. Ve si do arası ne kadar ayrılır? Yarım ses. Bunların ikisi de yarım ses incelten ya da kalınlaştıran ayraçlardır. Şunları incelten ve kalınlaştıran olduğunu unutmayalım. Dolayısıyla do'ya diyez koydunuz. Ve si do diyez arası bir tam olmuş oldu. Normal şartlarda do re arası bakıyoruz bir tam aralık. Ama ben do'ya diyez koyduğum için do buraya gelmiş oldu ve do diyez re arası bir yarıma düşmüş oldu. Dolayısıyla burada oynamam gereken hiçbir şey yok. Re mi arası bakıyoruz hemen. Re mi arası zaten bir tam, dokunmama gerek yok. Mi fa arası tam olması gerekli. Bakalım, ama mi fa arası bir yarım aralık. Benim mi ile fa arasını tam yapmam için fa'yı mi'den uzaklaştırmam gerekli. Ne kadar uzaklaştıracağım? Bir yarım aralığı tam yapmam için bir yarım aralık daha uzaklaştıracağım. Ve yine aynı mantıkla fa'ya diyez koyarım. Diyez koyduğum için fa mi'den yarım aralık daha uzaklaşır ve mi fa diyez arası bir tam aralık haline gelmiş olur. Fa diyez sol arası. İlk başta fa sol arası tamdı. Ama fa'ya diyez koyduğum için fa artık sol'e yarım kadar yaklaştı ve fa diyez sol arası yarım olmuş oldu. Sol la arası tam. Bakıyoruz. Bir sıkıntı yok. La si arası da tam, bir sıkıntı yok. Şimdi bu dizi ne olmuş oldu? Si, do diyez, re, mi, fa diyez, sol, la, si. Bunu böyle yaparsanız bu si minör dizisi olmuş olur. Şimdi si majör dizisi yapmak için iki tam, bir yarım, üç tam, bir yarım aralıklarına uygun olması lazım. Öncelikle iki tam olması için si, do diyez. Aynı mantık. Tekrar anlatmıyorum çünkü bunda da tam, bunda da tam. Do diyez re arasını tam yapmam lazım. Do diyez re arası neydi? Yarım. Do diyez re arası bir yarım aralık kadar daha re'nin incelmesi lazım ki do diyez re diyez arası bir tam aralık olmuş olsun. Öyle değil mi? Bakalım. Do diyez re arası bir yarım aralıktı. Benim bunu tam yapmam için re'yi de diyez yapmam lazım ki bu aralık bir tam aralığa dönmüş olsun. Dolayısıyla re'ye de diyez koydum. Re mi arası bir tam aralıktı. Artık re diyez mi arası bir yarım aralık haline gelmiş oldu. Mi fa arası bir tam aralık. Şunu T yapalım da. Bir yarım aralık normalde mi fa arası. Benim bunu tam yapmam için yukarıdakiyle aynı mantık. Fa'nın önüne diyez koyarsınız. Dolayısıyla mi fa diyez artık tam aralık olmuş oldu. Fa diyez sol arası yarım aralık. Tam olması için sole de diyez koyarsınız. Sağlamasını yapalım. Fa diyez ortada bir yerde. Sol arası yarım aralık. Ama tam olması için solü de buraya getirsin ki Fa diyez sol diyez arası bir tam aralık haline gelsin. Sol diyez la arası yarım. Artık anlamışsınızdır. La'ya da diyez koyarsanız sol diyez la diyez arası bir tam aralık haline gelmiş olur. La diyez si arası da normalde la si tamdı ama la diyez artık burada olduğu için la diyez si arası yarım aralığa düşmüş oldu ve bu da majör olmuş oldu. Batı'da kullanılan iki tane ton var. Bir majör, bir minör ve oluşumları do majörden çıkar ve do majörün ilgili minörü olan la minör vardır. Bir minör oluşumu bu şekilde, pardon bu şekilde, bir majör oluşumu da bu şekildedir. Bütün müzik dediğimiz kavram dizilerden oluşur. Çok farklı dizi var. Biz klasik batı müziği üzerine konuştuğumuz için sadece minör ve majör diyoruz ama bizdeki mesela Türk müziğinde kullanılan ne bileyim Hicaz, Sabah, Hüzzam, Segah, Şevkefsa, Şedde, Araban, Sultane, bunların her birinin farklı dizileri var, farklı oluşumları var ve bu sistemi de bu şekilde değil. Modüler müzik var, ne bileyim Hint müziği var, şu var, bu var. Ee, hepsinin farklı dizileri var. Ama müzik diyorsak müzik dizilerden çıkar ve diziler şimdilik konumuz bizim Batı müziği olduğu için majör ve minör ikiye ayrılır. Majör minör hikayesi de budur. Umarım anlamışsınızdır. Sorularınız olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Hoşça kalın.